Vatandaşlarımızın bir olduğu, kenetlendiği, birbirlerinin yarasını sarmak için bir araya geldiği bir süreçte yine bir sürü teknik ve kamusal aksaklıkla karşı karşıya geldik. Bütün bunları öngören, öngördüğü şeyleri yönetme kabiliyeti olan bir devlet tasarımı bizim mücadele ettiğimiz.
Yedi düvele baş kaldıran Mustafa Kemal'in çocukları, Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, seçim beyannamemizin ve yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylarımızın tanıtım toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhuriyetimizin ikinci asrına güneş gibi doğmaya hazır mısınız? on beş Mayıs'ta iktidar olmaya hazır mısınız?